Merhabalar herkese. 29. hikayemizle devam ediyoruz. Hikayemizin ismi Eşşef'u vel Vetr. Tek ve çift. Eşşef'u çift sayılar için kullanılıyor dediğim gibi. Vetr tek demek. Vitir şeklinde de gelebilir. Hatta vitir namazından aklınıza gelir. Fethasıyla ve kesresiyle okumak mümkün. İki türlü de kullanılıyor. Evet. El-a'dadul ferdiyye. Tek sayılar diye duymuşsunuzdur muhtemelen. Fakat vitriye diye de az da olsa kullanımı var, geçiyor. Evet, el-a'dadul vitriye, vetriye ya da ferdiye tek sayılar anlamında. El-a'dadu zevciye ya da şef'iye, bu da çift sayılar anlamında. Zevc ya da şefʼ yani. Fakat hani en fazla hangisi kullanılır? Tabii ki zevciye ve ferdiye. Çift sayılar ve tek sayılar olarak bunlar kullanılır. Fakat hikayemizde geçmişken bunu da belirtmek istedim. Çift ve tek diye çevirdik burayı ve geçtik. وَفَدَ أَعْرَابِيٌّ ضَيْفًا عَلَى صَدِيقٍ لَهُ فِي قَرْيَةٍ. Vefede dayfen, misafir olarak gitti demek arkadaşlar. Kim gitmiş? A'rabiyyun, bir Arabi yani bedevi, yerleşik olmayan, yerleşik hayatı yaşamayan Araplara deniyor biliyorsunuz Arabi. Evet, misafir olarak gitti. Kime? Ala sadiqin lehu, bir arkadaşına. Ala sadiqin bir arkadaşa, lehu kendisinin yani bir arkadaşına gitti. Fi kariye, köydeki bir arkadaşına. Kendisi köyde yaşamıyor, yerleşik değil. Evet, köydeki bir arkadaşına misafir olarak gitti. Festakbelehu, f zaten bağlaç. Fiilimiz istakbele. Onu karşıladı. Sadikuhu arkadaşı ve ekramehu ona ikram etti, ikramda bulundu. Hoş karşıladı. Her türlü ikramda bulundu. Ve e'addet hazırladı. Fiilimiz e'adde. Müennes olarak çekimlendi. E'addet hazırladı. Kim? Zevcetuhu onun hanımı. Arkadaşının hanımı. Ne hazırladı? Decaceten tavuk. Bir tavuk hazırladı. Lil aşai akşam yemeği için bir tavuk hazırladı. Sofradalar.
Celesel a'rabiyyu ma'a aileti sadikihi. Arabi ya da Bedevi diyelim, arkadaşının ailesiyle birlikte oturdu. Şimdi arkadaşının ailesiyle birlikte dedi ya, şimdi aileyi açıklıyor. Kimler var o ailede? Zevcetihi yani hanımı, vebneyhi iki oğlu, vebneteyhi iki kızı ile birlikte. Burada açıklama yaptı şimdi. Kimler varmış yani sofrada? Hanımı, iki oğlu ve iki kızı. Fekale dedi. El fellahu çiftçi. Yani köylü diyebiliriz. Köylü dedi. Kime? Gale li ile kullanılıyor. Lil a'rabiyyi. Arabiye, bedeviye dedi. Müdaiben takılarak diyebiliriz mesela. Böyle bir anlamı var bu kelimenin. Bir anlamı daha var. O da burada uygun olabilir. Böyle sırtına hafifçe dokunarak. O anlamda verilebilir burada. Da'abe, yudaibu, muda'abe. Takılmak, şakalaşmak anlamında hafifçe dokunma anlamı da verebiliriz burada. Müdaiben ismi faildir tabii ki. Burada hal olarak geldi. Evet. Ne demiş ona takılarak? İksim beynena eddeccace. İksim böl, bölüştür, taksim et. Beynena aramızda. Yani bize taksim et. Eddecacete tavuğu sen diyor bölüştür bize. Gâlel a'rabiyyu. Arabi dedi ki ene la uhsinul kısme. La uhsinu. Ahsene fiili arkadaşlar bir şeyi iyi yapmak anlamında. Ahsene yuhsinu bir şeyi çok iyi yapmak. La uhsinu dediğine göre ben iyi yapamam diyor yani. El kısmete bölme işini, taksimi, paylaştırma işini ben iyi yapamam. Fekâlel fellahu köylü de dedi ki senarda, buraya harekesini koyalım. Senarda bima taksimu bihi. Senarda razı olacağız. Rıza göstereceğiz. Neye? Bima taksimu bihi radiye yarda fiili. Burada da narda diye nahnu'ya göre çekimlendi tabii ki. Dördüncü baptandır. Radiye yarda. Evet. Bi ile kullanıldı. Neye razı olacağız? Bima, şimdi kelime kelime ayırırsak öyle şey ki taksimu sen bölüyorsun, bihi onu. Yani toparladığımızda taksim ettiğin şeye, bölüştürdüğün şeye biz razı olacağız. Sıkıntı yok diyor, sen böl.
Evet. Bakalım neler olacak. Tenavelel a'rabiyyu eddecacete. Tenavele yedi içti anlamına geldiği gibi arkadaşlar bir de uzanıp almak anlamı var bu fiilin. Daha önce hikayelerimizde yemek içmek anlamında geçmişti ve ben bazen bu anlama gelebildiğini de söylüyordum hikayelerimizde. Burada da o kastettiğimiz anlamı geldi işte, uzanıp almak. Tenavelel a'rabiyyu, Arabi uzanıp aldı. Eddecacete tavuğu aldı. Bu yani ahaze gibi. Ama hani uzanıp almak anlamı var. Feqata'a, fe bağlaç. Ve diyebiliriz bağlaç olarak. Qata'a kesti. Ra'seha tavuğun, değil mi? Ha tavuğa gitti. Başını. Ve naveleha onu uzattı. Tavuğun başını uzattı. Şimdi arkadaşlar bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Tenavele uzandı aldı dedik değil mi? Tenavele fiilin kendisi bu. Uzanıp aldı ama t'siz navele olursa, yani mufaale babından gelirse uzattı demek. Navele uzattı, tenavele uzandı. Burada bir dönüşlülük söz konusu oluyor yani. Navele, tenavele. Farkları bu şekilde. Uzattı, uzandı. Kime uzattı? Li ile geldi. Lirraculi, adama uzattı. Gailen şöyle diyerek. Er-ra'su lirra's. Baş, baş içindir ya da reis içindir diyelim hani. Aile reisi anlamında tabii ki. Hani baş, baş içindir gibi böyle bir kelime oyunu. Bu senin hakkın yani. Sonra devam ediyoruz. Vakata'a kesti neyi? Ezzeyle kuyruğu kesti. Ve a'tahu onu yani kuyruğu verdi. A'ta yu'ti i'ta'un. Evet, verdi. Kime verdi? Lil mer'eti kadına verdi. Gailen şöyle diyerek. El acuzu lil acuz. El acuzu arka tarafı yani tavuğun, onu kastediyor. Lil acuz yaşlılar içindir. Burada da bir kelime oyunu var. Dikkat edin. Acuz ve acuz. Evet, hayvanın arka tarafı için acuz deniyormuş. Ben de yeni öğrendim. Lil acuz yaşlı içindir, ihtiyar içindir diyor burada. Kata'a devam ediyoruz. Kesti. El cenahayni Kanatları kesti. Ve a'tahuma, onları, o iki kanadı verdi. Kime? Lil veledeyni, iki çocuğa, iki erkek çocuğa tabii ki. Gailen diyerek. Şöyle diyerek. Bakalım ne demiş? El cenahani lil ibneyn. Bu geçiş hemzesidir. Lil ibneyn diye okuyalım. El cenahani iki kanat. Lil ibneyn erkek çocuklara. El cenahani kanatlar diyelim. Hani çoğul değil ama biz Türkçemizde iki kanat demiyoruz değil mi? Kanatlar erkek çocuklara. Ve kata'a ricleyha ayaklarını kesti. Yani bacaklarını diyelim hani. Ricil bacak yani. Aslında burada ricleyni tesniyedir. Ha'ya bitişeceği için nun düşmüştür değil mi? Hikayelerde buna çok değiniyorduk. Normalde riclanidir. Mef'ul durumunda ricleyni olur. Sonra ha'ya birleşeceği için burada zamir geleceği için nun düşer. Ricley kalır ve ha'ya o şekilde birleşir. Evet. İzafette bu şekilde nunlar düşüyor. Ve kata'a ricleyha. Ha nereye gitti? Tavuğa gitti. Tavuğun bacaklarını kesti. Ve a'tahuma o iki bacağı verdi. Kime? Lil binteyni kız çocuklara, kızlara verdi. Gailen şöyle diyerek. Er riclani bakın burada ani şeklinde geldi. Merfu. Er riclani lil binteyni. Bacaklar kızlara, kız çocuklara. Ve ahaze aldı eddecacete tavuğu. Gailen şöyle diyerek. Ezzevru lizzair. Yine bir kelime oyunu var burada. Ezzevru göğüs eti demek arkadaşlar. Göğüs eti. Lizzair misafire. Evet. Göğüs de diyor misafire. Ne yaptı? Aile reisine başını verdi tavuğun. Tavuk bütün bir şekilde pişirilmiş demek ki. Sonra kuyruk kısmını kadına verdi. Kanatları erkek çocuklara verdi. Sonra bacaklarını kız çocuklara verdi. Tavuğun gövdesini de kendine aldı. En son ne dedi? Ezzevru lizzair. Göğüs eti de misafire. Zâra fiilinden ismi fail zair. Evet. Ziyaret eden demek normalde. Burada misafir diye çevirdim. Bakın zevr diye göğüs etini gösteriyor. Gövde etini gösteriyor gördüğünüz gibi. Acuz şeklinde de yaşlı bir hanım göstermiş.
Bu arada acuz arkadaşlar ortak kullanım. Yani kadın için olunca acuze T gelmesi şart değil yani. Ve fil yevmit tali, ertesi gün tabahat pişirdi. Müennes tabii ki. Bu geçiş halinde esrelendi. Bu normalde şu şekilde. Tabahat pişirdi. Kim? El mer'etu kadın. Hamse decacatin 5 tane tavuk pişirdi. Ve vada'atha o tavuğu koydu. Nereye? Alel maide sofraya koydu. Tecemmeat toplandı. Havleha sofranın etrafında kim? El aile. Aile me'ad dayf misafirle birlikte aile sofranın etrafında toplandı. Buradaki havleha'daki ha nereye gitti? Sofraya, maide kelimesine gitti. Ve kâlel fellahu köylü dedi ki liddayfi misafire İksim beynena eddecac. Tavukları aramızda paylaştır. İksim, taksim et, bölüştür. Kâlel a'rabiyyu, Arabi dedi ki hel aksimu bişşef'i em bil vetr. Çift mi paylaştırayım, bölüştüreyim yoksa tek mi? Hani şefe çift demekti. Vetr zaten hani bu hikayemizin ismiydi. Vetr de tek demekti. Çift mi bölüştüreyim, tek mi? Fekâlel fellahu köylü de dedi ki iksim bil vetr. Tek bölüştür. Şimdi aile 2 erkek çocuk, 2 kız çocuk, anne baba, aile 6 kişi, bir de kendisi 7 kişi. Tavuklar 5 tane. Öyle bir durum var. Bakalım nasıl bölüştürecek. Tavuklar 5 tane, kişi sayısı 7. Maide şef'a demiş, vetr demiş. Bakın 4 tane göstermiş şef'a, 5 tane göstermiş vetr demiş. Şimdi Arabi bölüştürüyor bakalım. Tenavele yine geçti bakın. El-A'rabiyyu. Arabi ya da Bedevi uzandı aldı. Uzanıp aldı. Decaceten bir tavuğu, bir tane tavuğu. Bakın T var. Bir tavuğu aldı. Ve kâle dedi ki ente ve mraetuke ve decace selase. Ben böyle bir kullanım ilk defa bu hikayede gördüm arkadaşlar. Hatta belli bir süre okudum. Hikayeyi anlamaya çalıştım ne demek istiyor. Şimdi size de en başından söyleyeyim anlamını. Kendiniz okurken muhtemelen zor olacaktır çıkarması. Ben de ilk defa rast geldim böyle bir şeye.
Şunu diyor. Ente ve mraetuke, sen ve karın, hanımın, ve decace ve tavuk, yani bir de tavuk eder 3. Selase. Sen, hanımın, bir de tavuk. Etti mi 3? Yani tek paylaştırıyor ya. Bir tane tavuk verdi adamla karısına. Ve ahaze decaceten uhra, başka bir tavuk daha aldı. Vav var burada. Başka bir tavuk daha aldı. Evet. Ahar müennesi nedir? Başka, diğer kelimesi ahar, müennesi de uhra. Decace müennes olduğuna göre o şekilde geldi. Ve kâle dedi ki el veledani, iki erkek çocuk, ve decace bir de tavuk, selase eder 3. Etti 3. Evet. Tek bir tavuğu iki erkek çocuğa verdi. Ve nâvele uzattı. El binteyni iki kıza, iki kız çocuğa uzattı. Decaceten bir tavuk uzattı. Ve kâle dedi ki el bintani iki kız ve decace bir de tavuk selase eder 3. Evet. Ve ahaze aldı. Decaceteyni iki tavuğu aldı. Ya da iki tavuk aldı. Ve kâle dedi ki ene ve decacetani ben ve iki tavuk eder 3. Kendisine iki tane tavuk verdi yani ayırdı. Herkese iki kişiye bir tavuk verdi. Böylece taksimi yapmış oldu. Arkadaşıyla hanımına tek bir tavuk, iki erkek çocuğa tek bir tavuk, iki kız çocuğa tek bir tavuk. 3 tavuk gitti. Geriye kaldı iki tavuk. İki tavuğu da direkt kendisine aldı. Böyle bir paylaşım. Sonra köylünün hoşuna gitti tabii bu durum. Talebel fellahu köylü istedi. Minel a'rabiyyi Arabiden istedi. Bu talebe fiili min ile kullanıldığı gibi ila ile de kullanılır. Daha önceki hikayelerimizde geçmişti ve aynı anlama geliyor. Farklı bir anlamı yok. Evet, ilel a'rabiyyi de olabilirdi yani. Neyi istedi? En yu'idel kısme. Tekrar bölmesini. E'ade yu'idu i'adeten if'al babındandır ve tekrar yapmak, bir şeyi geri vermek, iade etmek anlamları vardır. Burada da fiilden sonra bakın bir mastar geldi. Ne gelirse burada yani onu tekrar yapmak anlamında. Taksimi tekrar yap, tekrar bölüştür diyor. Evet.
Bişşef'i, bu sefer çift olarak. Çift olarak tekrar bölüştür. Tekrar taksim et. Fekâlel a'rabiyyu, Arabi dedi ki, ente ve ibnâke, sen ve iki oğlun, ve decace, bir de tavuk eder 4. Erba'a. Ente ve ibnâke, sen ve iki oğlun. Normalde bu nedir? İbnânidir. K'ye muzaf olacağı için aynı mantık. Tesniyenin nunu düştü değil mi? Evet. Bu şekilde izafette tesniyenin nunu düşüyor. Ve decace, bir de tavuk edersiniz diyor. 4. Ve atahum, onlara verdi. Decaceten, bir tavuk verdi. Üçüne birden bir tavuk verdi. Üçü bölüşecekler o tavuğu. Evet, bir tavuk gitti. Sümme gale, sonra dedi ki zevcetuke, hanımın, ve ibnetâhe, ve iki kızı, ve decace, bir de tavuk, erba'a eder 4. Onlar da bir tavuğu bölüşecekler. Geriye kaldı 3 tavuk. Ve a'tahunne, onlara verdi. Decaceten, bir tavuk verdi. Ve ahaze, aldı. Selâse decacatin, 3 tavuğu aldı. Ve gâle ene ve selâsu decacat, ben ve 3 tavuk, erba'a eder 4. Ve vallahi la ahidu, dönmem. An hâzihil kısme, bu taksimden, bu paylaşmadan yani ebeden asla dönmem. Böyle yiyeceğiz diyor. Madem sen istedin çift paylaştırmayı, o zaman kabul edeceksin. Ve vallahi la ahidu an hâzihil kısme ebeden. Evet. Hade fiilimiz hade yahidu. İkinci baptan dönmek, sapmak anlamları var. An ile kullanılan bir fiil. Hikayemiz sona erdi. Kelimelerimize bakalım. Maide ne demekti? Sofra demekti. Kısme, taksim, bölüştürme. Burada da oklarla göstermiş. Şefer, çift. Vetr, tek. Sayılar için el-a'dadul ferdiye, tek sayılar. El-a'dadul zevciye, çift sayılar diye bahsetmiştik. Tekrar edelim. Arabi, bedevi yani. Fellah, köylü. Acuz, yaşlı. Bu hem kadın hem erkek için bu şekilde kullanılıyor, söylemiştim. Sonra zevr var bir de, göğüs eti anlamındaki kelimemiz. Bu şekilde hikayemizin sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.